El üstü dolgusu nedir? El üstü görünümü zamanla güneş lekeleri ve yağ dokusu kaybı nedeniyle bozulabilir. Bu nedenlerle el gençleştirmede hedef incelmiş cildin kalitesini arttırmak, lekeleri yok etmek ve el sırtında azalmış olan deri altı yağ dokusunu canlandırmak olmalıdır. Bu durumda yapılacak dolgu ile görünüm tamamen düzelebilir. Hyaluronik asit, kalsiyum hidroksiapatit ve polikaprolakton gibi dolgular kullanılabilir. Ancak el sırtında özellikle leke gibi sorunlar varsa kolajeni tetikleyen, rejenerasyonu uyaran ve uzun süre kalıcılığı olan kalsiyum hidroksiapatit veya polikaprolakton dolgular tercih edilmelidir. Ayrıca kök hücre, PRP, CGF ve yağ enjeksiyonları da enjekte edilebilir. El sırtı lekeleri yoğun ise plazma enerjisi veya lazer ile bu lekeler temizlenebilir. Hedefe yönelik yapılacak birkaç uygulama ile kişinin günlük aktivitesini bozmadan kaliteli sonuç elde etmek olanaklıdır. Sağlıklı ve güzel kalın.